Macide! Macide!
Sadri ne oldu?
Paralar gitmiş.
Ne?
Kaç para vardı bunun içinde?
100.000'den fazla.
Ah Sadri sen ne yaptın Sadri? Buna da diyorum sonra inanmıyorlar. Sadricim o kadar para evde tutulur mu hayatım?
Bugün ödemem vardı, dün bankadan çekmiştim.
Ay Allah'ım yarabbim. Aa. Sadri? Bu işi kesin evden biri yapmış bak. Kasanın hiçbir yeri kırılmamış Sadri. Sadri bunu almışlar, açmışlar, içindeki paraları götürmüşler.
Ama dün hizmetçiden başka kimse yoktu ki evde.
Kader. Dün dışarıdan buraya sadece Kader girdi. Biliyordum o fakir ve yetim kızın böyle bir şey yapacağını. Ya biliyorum tuvalete gideceğim diye buraya çıktı. Bütün parayı aldı ve kaçtı.
Bak gördün mü?
Yapmaz. Kader böyle şey yapmaz. Temiz kalpli bir kız o.
Nereden biliyoruz Sadricim? Kız bir kere yetim. Fakir yani. Fakirlik insana her şeyi yaptırır. Kesin o yapmıştır kızım, kesin o yapmıştır.
Peki ne yapalım şimdi? Ne diyorsun?
Ben polisi arıyorum.
Yok. Önce ben Meral'i arayayım bakayım da.
Efendim dedeciğim?
Meral okuldan çıkınca kızım Kader'i de yanına al. Doğru eve gel. Çok önemli bir mesele var, sizinle konuşacağım.
Tamam da bir şey mi oldu? Ne konuşacaksınız?
Gelince konuşuruz. Sen benim dediğimi yap yeter.
Tamam. Allah Allah.
Ne oldu?
Kader okul bitince benimle gel. Dedem seninle konuşacakmış yani ne konuşacaksa.
Kızım kitap okumamı falan isteyecektir. Yani kıskanma ama bayağı muhabbetimiz koyu dedemle.
Kader ne oldu?
Ya bu üniversitenin en kötü yanı bu zil sesinin şeyinin ders zili olmaması.
Sakin ol kızım, 2 dakika geç kaldın diye bir şey olmaz.
Dersin her saniyesini not alacak ya, ondan böyle yapıyor. Canım ya, geçen gün ders notlarını buldum. Hocanın amfiye girip verdiği selamı bile yazmış. <laughs> Neyse, <laughs> bizim kalkmamız gerek. Görüşürüz.
Aynen kardeşim. Hadi görüşürüz, biz gidiyoruz değil mi?
Görüşürüz, iyi dersler.
Görüşürüz. Ya ne güzel oldu böyle değil mi? Hani farklı bölümlerdeyiz ama her gün birbirimizi görüyoruz. Keşke Songül de burada olsaydı.
Keşke.
Meral.
Eylül. Sence ben bencil biri miyim? Yani ben burada üniversite okurken Songül orada çalışıyor falan. Sence haksızlık mı bu?
Saçmalama Güney. Yani Songül de okuyacak. Bak önümüzdeki yıl sınava da girecek. Bu yıl sadece böyle oldu. Önümüzdeki yıl her şey daha farklı olacak. Daha güzel olacak bence.
Biliyorum. Hem ben de çalışacağım. Özel ders de aldıracağım ona.
Ne süper.
Seneye o da burada olacak. Bu masada bizimle birlikte oturuyor olacak.
Ay İnşallah.